Bugün de İstanbul Esenyurt bölgesindeyiz ve bu bölgede çok şirin bir kafeye tanık olduk efendim. Şimdi de karşımızda Özcan Bey var. Özcan Bey'i birazcık size tanıtalım. Özcan Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Öncelikle Özcan Bey kimdir?
Van Saray doğumlu. Kafe sektöründe uzun zamandır uğraştığım, hizmet gördüğüm, hizmet verdiğim bir sektördür. Bunu yaparken bu işi, daha doğrusu bu işi yaparken böyle severek, isteyerek yaptığım bir iştir. İnsanlara hizmet etmeyi severek yaptığım bir iştir. Bunun için kendi iş yerimi, kendi yerimi kurmak istedim. Açtık, kurduk. İnsanlara hizmet etmek için kendi özgü yöremizde, Van kahvaltımızda olsun, özel menümüzde olsun. Bu hizmeti vermeye çalışıyoruz hayırlısıyla.
Peki ben şimdi menünüzü inceleme fırsatı buldum da izleyicilerimiz menünün içeriğini bilmezler. Birazcık menünün içeriğini açabilir miyiz? Neler vardır? İçecek skalalarımız nelerdir? Yemek skalalarımız nelerdir? Bunlardan bahsedelim biraz.
Tabii ki öncelikle Van kahvaltımız vardı. Serpme kahvaltı dediğimiz Van kahvaltımız vardır. Onun dışında ızgara çeşitlerimizde köfte çeşitlerimiz vardır. Kaşarlısı, sadesi, melemen çeşitlerimiz vardır. Tost çeşitlerimiz vardır. Gözleme, hamburger, içecek konu menümüzde sıcak içeceklerimiz, soğuk içeceklerimiz, frizon, latte vesaire birçok seçeneklerimiz var.
Kahve çeşitlerimiz de var.
Tabii ki kahve çeşitlerimiz de var. Nescafe, sütlü kahvelerimizi özellikle cezveden ve közden yapıyoruz.
Çok güzel. Aslında şey diyebilir miyiz? Buraya gelen bir müşteri hem karnını doyurabilir, hem sıcak içeceğini tüketebilir, soğuk içeceğini tüketebilir. Aslında buraya gelip de aç ya da tok hiç çıkmamazlık yapabilir yani. Her şekilde buradan istediği geldiğinde oturup iyi vakit geçirebildiği, yemeğini de yiyebildiği bir yer burada. Peki biz neden Özcan Bey'e gidelim dediklerinde sizi neden seçmeliler?
Mutfağımız çok lezzetlidir. Fazla bir seçeneklerimiz yoktur. Kendimize özgü az bir yemek menümüz seçeneğimiz var. Az olsun ve öz olsun.
Az ama etkili diyoruz o zaman. Peki ne kadarlık bir ekip var? Kaç kişi çalışıyoruz burada?
Biz burada 5 çalışanımız var. Mutfakla bizzat kendim ilgileniyorum. Yemek menümü kendim çıkartıyorum. Salon arkadaşlarımız var, çalışan personelimiz. Gelen müşterilerimize, gelen misafirlerimizi tabii ki memnuniyetle göndermeyi en ön planımızdır.
Fiyat, yani kafe deyince bizim korktuğumuz bir şeydir aslında. Hep ön yargıyla yaklaşırız. Oturmayı, gezmeyi çok severiz. Ama bir gittiğimizde bir menüsündeki fiyatlara böyle bir göz atarız. Sizin fiyat aralıklarınız nasıldır? Böyle müşteriye hitap ediyor mu? Ekonomik midir?
Bizim fiyatlarımız çok ekonomiktir. Kendi yerimizi açtığımız için, çevreyi insanlara tanıtabilmek için, insanları Bu hizmeti sunabilmek için ilk önce fiyatlarımızı birazdan yani çok çok uyguna tuttuk. Başka kafelerde yiyebileceğiniz yemeklerden yarı yarıya bir fiyat aralığımız vardır.
Peki bu pandemi sürecinde, Covid-19 sürecinde nasıl önlemler aldık? Zaten kafe işletmeler olarak kapalıydık. Yasak kalktığından sonra açıldığında nasıl bir verim aldınız?
Yasak kalktığından sonra açılışımız, verimimiz gayet güzel oldu. Şöyle söyleyeyim, pandemiden önce %100 doluluk oranımız şu an %70'lerde falan. O kadar alıyor.
Tekrar eski yerini alıyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş eski yerini alıyor.
Hijyen olarak neye önem veriyorsunuz? Hala nasıl işliyor bu süreç?
Hijyen olarak gereken bütün prosedürler yapılıyor. Her hafta dezenfektanımız yapılıyor. Haşere ilaçlamamız yapılıyor düzenli bir şekilde.
Buraya gelen bu dönemde hani çok toplum içine girmek istemeyen insanlarımız var. Ama buraya geldiğimde ben böyle bir ferahlık, bir hijyen hissettim. Yani gelir gelmez direkt maskeyle ateş ölçtüler, maskemizi kontrol ettiler, geldiğimizde dezenfekte uzattılar. Yani bunlar bizim için çok önemli. Çünkü şu an bu pandemi sürecinde insanlarımız toplu alanlarda bulunmaya özen göstermiyorlar. Toplu alanlarda bulunmak istemiyorlar. Burada da kafelerin masa ayrımı ayrı ayrı yapılmış. Ben ona çok dikkat ettim. Peki normalde böyle miydi yoksa bu pandemi döneminden dolayı mı masaların biraz genişlik mesafesi kuruldu?
Normalde böyle değildi. Biz masa sayılarımızı çok düşürdük. Mesafe kurallarına uymak için yarı yarıya masa sayılarımızı düşürdük.
Bu süreçte buraya kadar çok güzel gelmişiz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz efendim?
Şubelerimizi çoğaltmayı hedefliyoruz inşallah.
Şu an tek bir şube var.
Şu an tek bir şubemiz var.
Yani bölge bölge açılmayı hedefliyorsunuz.
Açılmayı hedefliyoruz.
Özcan Bey, Van kahvaltısı dediniz ama ben onu çok merak ediyorum. Sadece Van kahvaltısı mı var yoksa normal her yerde yiyebildiğimiz serpme kahvaltı da var mı sizde?
Van serpme kahvaltımız var.
Yani direkt doğu bölgesine o meşhur doğuda yediğimiz Van kahvaltısı sizde var.
Evet. Tabii ki.
Mevcut bir şekilde.
Mevcut bir şekilde bizde var.
Çok güzel. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani özel mi geliyor? Onun içeriği nedir? Van kahvaltısının içinde neler vardır?
Van kahvaltımız şu an 30 çeşitten oluşan serpme kahvaltımız var ve birçok ürünlerimiz Van'a kendisine özgü olan ürünlerden.
Peynirleri.
Peyniri, tereyağı, cacığı, kavutu, bütün ürünlerini birçoğunu Van'dan getiriyoruz.
Peki hepsi oradan geliyor değil mi? Bölgeden.
Tabii bölgeden geliyor.
Taze bir şekilde geliyor.
Taze bir şekilde geliyor. Taze bir şekilde geliyor. Burada müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Burada sizin Vanlı olduğunuzdan da kaynaklanan bir şey bu değil mi?
Doğrudur, evet doğrudur.
Yani memleketimi buraya da taşıdım diyorsunuz.
Buraya da taşıdım, evet. Van kahvaltısını buraya taşıdık inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Esenyurt bölgesinden sizlere seslenmiş olduk. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.